Selamlar. Bir vlogdan, yani böyle bomboş bir günün vlogundan <laughs> herkese merhaba. Yani bugün bir planımız yoktu ama arkadaşlarımızla buluştuğumuz için bugün bir vlog çekelim dedik. Yola çıktık, Uzungöl'e gidiyoruz. Uzungöl'ü çekeyim, hem görmeyenler hem özleyenler şöyle bir görsün diye. Şimdi yoldayız, biraz çok trafik vardı. Biraz çok ne demekse <laughs> çok trafik vardı. Başka bir yola saptık, bir köy yoluna saptık. Oradan gideceğiz inşallah. İnşallah doğru yoldayızdır. Tuvalet için durduk. Burada videoyu <laughs> başlatmış oldum. Böyle bir başlangıç oldu. Şimdi yolda görüşürüz tekrar. Tuvalete gidiyorum.
Benim puanım <laughs> iki.
<laughs>
İki vermemin tek nedeni su olması.
Tuvalette. Yani tuvalette böyle bir yeri tercih ettik ama duydunuz yorumları.
Evet.
Eda, Eda, senin puanın kaç?
Asla burada durmayın. Bir.
<laughs>
O da gerçekten su olduğu için.
Evet, o da suya bir puan verdi ve tekrar devam ediyoruz.
Yol üstündeki camdan.
Berkay, abonelerime, takipçilerime merhaba demek ister misin?
Merhaba kızlar.
<laughs> Bu arada havada kararmaya başladı. Bakalım inşallah Uzungöl'e varabiliriz. <laughs> Ha işte biz o biz biz bir sonraki sağdan döndük şeye. Bir köy yoluna.
Gelsinler, yol çok güzel.
Berkay bak, hava karardı ama biz Uzungöl'e geldik gerçekten. Çok alakasız, asla bilmediğimiz bir yoldan geldik hem de. Berkay bildiğini iddia ediyor ama ömründe ilk defa geçtiğini yemin edebilirim.
Yok, bilmiyorum, sadece şansım diyeceğim. Olmaya da bilir dedim size.
<laughs> Tamamen şans. Ama geldik, şanslıyız. Allah, kafamı çarptım senin yüzünden. Evet ve şurası Uzungöl Camesi. <laughs> Came. Evet.
E, biz geldik, o şöminelerin oraya çıktık. E, yani o viraja geldik.
Şöminenin oraya çıktı.
Bir soru soruyorum.
Ha.
Orada mı duralım, aşağı mı inelim?
Aşağısı ne durumda acaba?
Bence aşağısı çok kalabalıktır gibime geliyor.
Geldik, Kom kafeye oturduk. Şimdi burada Uzungöl var aslında ama asla görünmüyor dumanlardan. Birazdan çekilir. Tekrar çekerim. Burada da ışıklar gitti bir anda nedense. Hiç görünmüyorsunuz. Heh, geldi.
Geldi.
<laughs> Gözde, Edoş, Berkay, Kübiş ve ben buradayız. Diğerleri geliyorlar, yoldalar. Gülce, e, Muhammed ve Gökçe yoldalar, geliyorlar. Şu dumanlar gidince tekrar çekeceğim.
Eda'nın fotoğraf çekimi seansındayız.
Yani illaki bir şeyler çıkar da.
İlla ki.
<laughs>
Anlamadım.
Evet. Kanki yaslan şöyle.
Kübra sen de çek. Sen de çek. O açıdan da çek. Çabuk hadi.
Şu an çok popülerim.
<laughs> Çok çok popüler.
Hiç almıyorsun. Hiç almıyorsun.
Evet Edoş.
Kanka video çekme
Edoş kime benziyor bu
Video çekmiyorum.
ama.
arada sizce? Yorumlara yazar mısınız? Biz Eda'yı birine çok benzetiyoruz. Acaba aynı kişiye mi benzeteceksiniz? <laughs> Kime benziyor? Bir şöyle yakından çekeyim. Eda bana bakar mısın? Kübüş sanki...
Bok şeyi gibi.
Güzel mi?
Bence ben çekeyim. Biraz kay.
Hadi tüm elimizdeki tüm kuvvetleri kullanalım.
Aynen kız her yıl gelmiyor Trabzon'a Uzungöl'e.
Bunu Instagram'a koyacağım. Evet.
Hadi.
Kübra poz vereyim, nasıl vereyim?
İnanıyorum size.
Aynen öyle.
Kübra'nın pozu şey.
<laughs> Sen hareket et. Kübra çeker, bir şey çıkar onların içinden. Kafana göre gülümse öyle. Elini kolunu bir şey yap. Öyle tak.
Heyecan mı yaptın sen biraz?
Evet. <laughs> Ayağım durmuyor. Kübra da işin içine girince.
Sabahtan beri böyle böyle.
Ay, bir ayağımı atamadım.
Şimdi yükleniyor.
Bence sen var ya buradan illaki bir şeyler çıkar.
Sen var ya hiç çekemiyorsun Berkay.
<laughs> Yine gitti.
Gerçekten hiç.
Yok be.
Bunda çok karanlık oluyor her türlü. Yani. Bunda çok...
Berkay ışığı alttan tuttuğu zamanlar bunlar. Sen görüyor musun yanaklarım nasıl lop lop çıkmış?
Evet.
Lop lop zaten.
Sen aşağıdan çektiğin, hayır aşağıdan ışık verdiğin için.
<laughs>
Ha normalde öyle değil. Ha tamam o zaman.
Edoş'un fotoğrafını düzenliyorlar şu anda üç kişi.
Kutsal görev.
Bak bu kadar aydınlık olabiliyor mesela.
Ya kafede elektrik yok.
Bence yapma bu fotoğrafı.
Şu duruma bakar mısınız?
Şu kadar aydınlık olabiliyor.
E, telefonun flaşıyla ışık yapıyorum video çekmek için.
Sence aydınlık mı daha iyi, karanlık mı daha iyi?
Allah'ım yokluktan
Bence bu fotoğrafı yapma.
Yani ben, bence belirli yerlere göre değişiyor.
ya. Uzungöl'de delice kapalı sisten hiçbir şey görünmüyor. İnşallah gelirse bakalım.
Mesela burada
Var.
Hoş geldin.
Müziği bıraktım.
Nasılsın?
Kötü.
Neden?
Nedenini biliyorsun. Nedenini biliyorsun.
Gücüş, neredesin?
Sen miydin sevgilimi çalan? Muhammed'e bak Muhammed'e.
Onu çekemiyorum kanki, koyamıyorum.
Anladım ki dostluklar yalan. Hadi gidelim ya.
Yok elektrik. Bekliyoruz, yok. Hadi gidiyoruz gerçekten, tamam.
Ne içtiniz burada? Ne yaptınız?
Çay içtik bir, bir evet.
soğuk çay.
Yedi tane çay içtik. Hadi gidiyoruz. Ee, şimdi aşağı tarafa indik çünkü yukarıdaki kafede elektrikler gitti. Burada biraz daha ışıklı bir yerler var. Bir yere oturabilirsek yemek yiyeceğiz. Orada da bir şeyler çekeriz birlikte. Hadi bakalım. <laughs>
Evet. Her beş kişiden üçünün Arap olduğu.
<laughs> Uzungöl'e hoş geldiniz.
<laughs> Aynen öyle.
Uzungöl'de söylenen bir rivayete göre önceden e, daha çok Japon turistler varmış. Şu anda Arap turistler var.
Evet.
E, popülasyon bu şekilde değişti. <laughs> Arap turistler gelince Japon turistler gitti.
Aynen öyle.
<laughs> Böyle bir kitle var.
Baktılar olmuyor. <laughs>
Zaten her yerde Arapça tabelalar, levhalar var gördüğünüz gibi.
Aynen. Aslında aynen. Yok.
Böyle yani.
Evet.
Böyle bir yer. Çek kanka. Denk geldikçe çek. Yani yağmurlu havada bol paça pantolon giymek gibi bir hata yaptım ve böyle tuta tuta yürüyorum.
Evet, yürümeye devam ediyoruz ama her an elektrikler kesilebilir. Nevin abla mücadele veriyor. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Yalnızca tuvaletlere e, puanlamıyorum bu arada. <laughs> Günü de puanlamak istiyorum.
Neyi?
Günü.
Gün.
Günü puanım tahmin edin.
İki.
İki. <laughs> Evet, nedeni nedir peki Nevin Aydın?
<laughs> Çünkü e, bir puanım ölmediğimiz için, e, ikinci puanım da arkadaşlarımızla olduğumuz için. Onun dışında bugüne verebileceğim tek bir puan dahi yok.
Kesinlikle.
Birazdan oturduğumuz kafeyi puanlayacağız.
Ve muhtemelen bir.
Ee,
Çünkü
tuvaleti var. <laughs> Hadi bakalım oturabilirsek puanlayacağız. Seçtik. Ada Restoran. Hadi bakalım.
Çok eğleniyoruz.
Şey yiyeceğim, et tabak döner, yanına da ayran.
Göl geceleri.
Buyurun.
Evet. Sen ne?
Oo, ne kadar eğleniyoruz. Et tabak döner. Çok eğleniyoruz.
Ben de ondan yiyeceğim.
Uzungöl. Yeah.
Sen ne yiyorsun?
Et tabak döner.
Et.
Et tabak döner.
Berkay
Acaba
Et tabak.
tamam.
var mı ki? Bir onu
Etten tabak.
Kimse görünmedi vlogda. <laughs> Sadece sen, ben, Eda varız.
Benim şeyi çektin değil mi? Uzungöl çok eğleniyoruz'u çektin.
<laughs> Tuvalet şeyini. Çektin değil mi? Ne kadar
Çekiyor musun?
Evet.
eğlendiğimizi. Tamam. Yemeklerimizi söyledik. Birazdan gelecek ve puanlayacağız yedikten sonra. Evet Berkay'cığım, duygularını alalım.
Ben anlattım az önce. Ben sen şey yaparken anlattım.
Evet Gökçe, senin duygularını alalım birazcık.
Et çökertme söyledik. Umarım memnun kalırız. Umarım zehirlenmeyiz. Zehirlenmeyeyim diye yanına ayran da söyledim. <laughs> Etkisini azaltsın diye bir şey varsa.
Onu onun için söyledik.
Aynen.
Harika.
Evet Gülceciğim.
Evet. Sizler ne düşünüyorsunuz?
No comment. Biz de kavurmalı pide söyledik. Nevin Hanım'la paylaşacağız. Bakalım ölmeyeceğimiz derecede et söylemeye çalıştık.
Eğer ölmezsek bir puan daha ekleyeceğim o puanıma.
Onu o zaman puanlamayı yarın. Esas, esas puanlama.
<laughs> Esas puanıma yarın. Neyse ölmezsek artı bir.
Sabah haberleşe, haberleşemezsek anlayın ki bu vlog yüklenemeyecek ve
Öyle düşün. <laughs> Haberleşemezsek. Kavurmalı pidemiz geldi. Bir de Berkay'ın.
Benim için yeterli.
Yorumlarını alalım.
Benim için yeterli.
Her şey harikaydı.
Biraz yüksek
Ben
Her şey
sesle.
tamam diyorum.
harikaydı. Yemek mükemmeldi.
Ben, ben evet diyorum.
Ben
Bayıldım. Puanım iki.
Hanım, yorumunuzu alalım.
E, pideye puanım sıfır nokta yetmiş beş.
Evet.
yetmiş beşi hamuruna veriyorum. İnce ve kıtırdı, güzeldi.
Güzel.
Fakat koyu yiyormuşum hissi uyandırdığı için geri kalan dokuz virgül yirmi beş puanı oradan kırdım.
Tamam. Teşekkürler.
Ayran, açık ayran içtik.
Hı hı.
Bir yöntem bulduk.
Evet.
Ee, pideyi ısırıp nefes almadan üzerine ayran içince güzel oldu. O yüzden ayrana puanım evet iki.
Tamam. İki. Ayran iki. Tamam.
Adam olana çok bile. Bir de bunu eklemek istiyorum.
Eda Hanım.
Saygılar.
Ee, on üzerinden altı veriyorum.
Oo.
Ee, altının sebebi de böyle şey...
Oğlum ne yedin sen ya? on üzerinden altılık.
Külbastı mıydı? Neydi ya bunun adı?
Neydi? Et çökertme.
<laughs> Et çökertme.
Ha, eti çökertme.
Sebebi e, büyük ihtimal patates sıcakken üzerine yoğurt koymuşlar ve yoğurt mıcımış.
Ha.
Bunu beğenmedim. Onun dışında fena değildi. O yüzden altı veriyorum.
Güzel. Evet. Aynı kavurmalı pide. Aa. Evet.
Yanaklarım çok tombik çıkıyor öyle. Hayır.
Senin çünkü yanakların tombik Berkay.
Evet. Aynı.
Kavurmalı pideye puanım dokuz.
<laughs> Gülce'nin sıfır yetmiş beş verdiği.
Arkadaşlar aynı aynısını yedik.
Çünkü karnım doydu.
<laughs> İşte gördüğünüz gibi e, olaylara dolu tarafından bakan bir insan.
Çünkü çok açtım ve karnım doydu.
Sadece karnı doyduğu için dokuz puan verdi.
Üzerine bir şey döküldü.
Teşekkürler Berkay.
Ya. Deliği ben alayım mı?
Evet, Eda'nın üstüne kola döküldü. Peçeteye az önce yüksek puan vermiştim selpak olduğu için.
Kanki otur emsin bak. Kanki şurası ıslak. Şuraya otur emsin. Saçmalama, aktı buraya.
<laughs> Otur hepsi.
<laughs> Şu anda bittiği için puanlarımı geri alıyorum.
Sebebi Elif'in Trabzonlu insanların gözünün nazarı değmesi. <laughs> Senin nazarın benden çıktı.
Evet.
Doğru diyorsun.
Evet. Eda'nın mağduriyetine tanıklık ediyoruz.
Çok nazar çektim çok.
Haydi kalkalım haydi.
Kuleyzi bir hafta
Sandalyeyi de bir değiştirebilir miyiz ya?
Evet, peçete tekrar geldi.
Hesabı getirir misiniz abi?
Peçeteye puanım dokuz.
Hesabı alalım.
Çünkü selpak.
Selpak.
Baya puanım kaç?
Bu ne böyle insan? Kanka işemişsin gibi çok güzel.
Kaç üzerinden?
on.
Arkadan işemişsin.
Altı.
altı. Güzel, iyi puan aldım.
Soğuk.
Bir de normal ışıkta.
Benle, benle uğraşanın sonu böyle oluyor işte.
Merak etme, araba yakın.
Cim Berkay.
Hemen şurada.
Ha, bende miyiz?
Hı hı.
Kavurmalı pide yedim. Karnım çok doydu. O yüzden çok puan verdim. dokuz puan veriyorum on üzerinden.
Hı hı.
Buranın tam arkası araba.
Karnım doydu.
Hatta belki oradan çıkış var mı?
Kola çok kolaydı.
Başka söylemek istediğin bir şey.
Başka söylemek istediğim bir şey yok.
Tamam. Bir şarkı söyler misin bize?
Söylerim.
Söyle.
Tamam.
<laughs> Söyle.
Kaç kadeh kırıldı minnoş gönlümde. Bir türlü kendimi avutamadım. Yeter.
Teşekkürler. Bu puanınızı alalım.
Bu kadar kişiye hiç abartı değil.
Bence normal.
Evet, abartı bir fiyat yokmuş. Normal. Hesabı puanını?
Toplamda
bin dokuz yüz seksen lira.
Evet.
Çok değil yani. Kişi başı üç yüz liradan iyi bence.
Puanınızı alalım.
Ha Nusret'teymişiz, ha buradaymışız.
Yani bir fark yok. Uzungöl manzarası var. Nevin Uzungöl. Ye Uzungöl, ye Uzungöl, ye.
Uzungöl. Aynen kanki, çok manzarası.
Onu çek, poz veriyor, poz veriyor, poz veriyor, poz veriyor, poz veriyor. Bak şunu çek.
Ya ben mağdurum, benimle uğraşmayın ya.
Hesabı getirecek. Hesaba puanım bir.
Ora.
Gelmiyor. Gelmiyor. Vallahi gelmiyor bak. Ha geldi. Pidelerle birlikte geldi hesap.
Kanki şey gibi bu.
Biraz.
Almanya'dan Almanya'dan kamera gelmiş ve sürekli zoom yapıyor. <laughs> Herkese zoom yapıyorum ama.
Sen konuştun mu?
<laughs> Şöyle.
Sen öde, ödedin
Ne için?
Herhangi bir şey için.
ödedin.
Yok, konuşmadım.
Kanki ben de ödemedim ki.
Konuş bakalım.
Konuşayım.
Kanki ben de ödemedim.
Ben de sen bir
Ünlü YouTuber.
Ben peçeteyi puanladım. Peçete selpak olduğu için puanım dokuzdu
zaten kola dökmüşsün üstüne. Rezil.
Zaten gelmiyor hesap.
benim. Ee, ekmeği puanlamak
Rezilsin. Otur aşağı.
Hayır saçmalama.
isterdim ama tatmadığım için puanlayamadım.
Elif'le ben ödeyeceğiz.
Ayran, ayrana da puanım dokuz. Ee, sponsorlu bir video oldu.
Onu da komaz
<laughs>
<laughs> Belli etmemek için.
gençler.
Ee,
Yarı yarıya şuna.
Misafir ol.
kavurmaya puanımı iki olarak veriyorum. Gelebilirsiniz bu mekana. Gelin. Şey çeker misin hesap kavgasını?
Evet.
Hesap kavgasına tanıklık ediyorsunuz.
Klasik Türk hesap kavgası.
Kartımı aldı.
<laughs> Benim
Sen çekme Berkay.
<laughs>
Gözle vereyim mi?
Bir dakika, bir dakika. Bana çektiği gibi çekmek istiyorum. Evet. Duygularını alabilir miyiz?
Sana karşı duygum bu Berkay.
Kazandım. Kaz-
Gözlerim.
Oo, kazanmış.
kazandım. Kazandım.
Şampiyonu çek.
Kazandım.
Bence kaybettin gibi ama.
Neyi kaybettim?
<laughs> Savaşı kazanmış.
Bayağı bir şey kaybettin gibi ama.
<laughs> Para kaybettim.
<laughs>
Sen bu gece hazırla videoyu.
Hazırlayacağım. Yarın yükleyeceğim.
Yarın yarın işimiz var.
Ne işimiz var?
Yarın işimiz var. Düğün müğün bir sürü muhabbet var yani.
Ha. Yarın bir daha video çek. <laughs> Uzungöl manzarası. Uzungöl Merkez Camii'ni çek. Came. Came'yi çek, came.
Arabaya gidiyorum. Yeter artık.
Haydi uşaklar. Gidelim haydi.
Hadi gidiyoruz artık. Görüşürüz. Ee, evet, videoyu burada kapatıyorum. Herkes hoşça kal desin lütfen. Ee, başka videolarda görüşmek üzere.
Hoşça kal diyeceğim de.
Hoşça kal.
Buna da söyle.
Bye bye. Ters tat.
<laughs> <laughs> Bugüne puanım iki. Başka videolarda görüşmek üzere. Başka puanlamalarda, başka challenge'larda görüşürüz.
Kanal, kanala abone olun. Link şu aralarda bir yerde, şuralarda. Şuralarda.